Kusura bakmayın, e, kamerayı açamadım da bir yanlışlık oldu. E, selamünaleyküm. E, hani öncelik verdiğiniz için de teşekkür ederim. E, hani benim ben bir iki konuşmacımızdan sonra aslında bakarsanız başlayacaktım. E, bir program değişikliği olduğu için e, öncelik rica ettim. Çok teşekkür ederim kıymetli konuşmacılarıma da. E, ve kıymetli katılımcılarımıza da yine çok teşekkür ederim ilgileri için. Ben hocam izninizle sunumu, sunumumu yansıtmak istiyorum. Çünkü aslına bakarsanız hani ben enerji alanında çalışıyorum ama e, rica üzerine yapay zeka ile alakalı bazı çalışmalarda da e, teknik olmayan yöneticilik yaptığım için e, bu konuyla alakalı bir çalışmayı yansıtmam istenmişti. E, ben izninizle sunumumu bu bağlamda yansıtıyorum. E, yapay zeka, buradaki e, işleyeceğimiz konu yapay zeka destekli bölgesel ve ulusal güvenlik sistemleri. Aslına bakarsanız hepimizin bildiği üzere yapay zeka e, birçok alanda kullanılıyor ve gittikçe daha fazla hayatın içeri, hayatımızın içerisine girmeye başladı, devam ediyor. E, bu arada hocam e, kaç dakikamız var onu bir sorabilir miyim? O süre zarfında tamamlamak istiyorum.
yirmi dakikamız var hocam.
Ha, yirmi dakika, çok teşekkür ederim. Bir yeterli.
Aha, yirmi dakikamız var.
E, şöyle, şimdi yapay zeka diye ifade ettiğimizde e, yapay zeka aslına bakarsanız e, yeteneği olmayan yazılım ve devreler biliyorsunuz muhakeme yapamaz, öğrenemez. Sadece komutlara göre çalışır ama yapay zeka ile, yani bu yazılım olabilir, bilgisayar olabilir, makine olabilir. E, bunlar ya da çipler olabilir, chipsetleri olabilir. Bunlar öğrenebilir, analizler yapabilir ve muhakeme yeteneği kazanır. Ve bunlar e, hani bir nevi zaten yapay zeka denmesinin arkasındaki e, sebep de o. İnsan zekasını taklit ederek topladığı bilgilerle kendisini kademeli olarak geliştirebilir. Yani duvarın arkasını görmeye çalışabilir ya da arkasındaki olasılıkları hesap ederek ona göre aksiyon almaya çalışabilir. Bunun gibi çok farklı aksiyonlar geliştirebilir. Aynı zamanda bu bağlamda en optimum kararları sürekli yeni öğrenme sistematiklerini kendi içerisinde muhafaza ederek en optimum kararları alabilir. Ve haliyle bu sayede karar sistemlerini sürekli güncelleyerek ve birçok farklı değişkeni eş zamanlı olarak analiz edebilerek sürekli daha başarılı kararlar alabilen bir mekanizmaya doğru evrilebilir. Ki kabiliyetleri ölçüsünde, yani ilgili programa, bilgisayar artık hangi e, mekanizma bunu kullanıyorsa izin verildiği ölçüde bu kararları uygulamaya da geçirebilir. Yani bunun haliyle bazı riskleri olduğu gibi e, birçok e, fırsata çevrilen yönleri de söz konusu. Aslına bakarsanız çevremizde birçok argümanda biz yapay zekayı zaten kullanıyoruz. Yani mesela hepimiz cep telefonumuza satranç oyununu yüklemişizdir. Satranç oyunlarında kullanılıyor. Mesela e, iPhone'lardaki Siri uygulamasında, Facebook'taki, Facebook'ta robot süpürgelerimizde belki birçoğumuzun evinde vardır. Google reklamlarda ki bizim eğilimlerimize göre karşımıza farklı reklamlar çıkartabilmeyle alakalı biliyorsunuz Google reklamlar bir hayli başarılı. E, bu bağlamda hani e, trafik yoğunluğuna göre e, trafiği şekillendiren akıllı ışıklarda, e, otonom cihazlarda, e, Tesla'da, bunun gibi e, bizim inşallah TOGG arabamızda da olacak. E, ve mesela Amerika'nın bize vermediği, e, bu bağlamda ülkemize biliyorsunuz haksızlık yapıldı. F otuz beş gibi bir uçak, e, F otuz beş uçaklarında e, biz yapay zekayı kolaylıkla e, görebilmekteyiz. Özellikle F otuz beşi buraya koymamın sebebi, F otuz beşi zaten çok ciddi anlamda ön plana çıkartan en önemli argüman e, okuduğumuz kadarıyla içerisindeki yapay zeka donanımı. Çünkü diğer uçakların e, sistemlerini bozabilen, etrafındaki drone çetelerini e, kendisine devşirebilen, eş zamanlı organize örgütsel saldırı mekanizmalarını yönetebilen, kurgulayabilen, bu bağlamda talimatlar verebilen, e, öte taraftan e, kara, e, deniz, hani hava, diğer bütün bu bağlamdaki unsurları e, koordine edebilen çok apayrı bir yapay zeka sistematiğinin kurgulandığından bahsediliyor F otuz beşte. Yani eğer F otuz beş alamıyorsak daha iyisini yapmak zorundayız. Yani ulusal e, ve uluslararası güvenliğimiz perspektifinde. İşte bu bağlamda az önce ifade ettiğim gibi algılar, bilgiler, bilişsel gelişim, sinir ağları, planlama gibi birçok sistematiği yapay zekayla yönlendirebiliyorsunuz ve hayatınızın her alanında kullanılabiliyor. Şimdi bu şekilde kullanılabilen yapay zeka haliyle iç güvenlikte de kolaylıkla kullanılabilecektir ve kullanılmaya aslına bakarsanız yerine göre de başlandı. Yani bu bağlamda kameralar artık biliyorsunuz hani e, ülkemizde de birçok yerde kameralar var. Özellikle mesela Çin gerçekten iç güvenliğiyle alakalı yapay zeka sistemlerini çok etkin kullanıyor. E, yani herkesin cep telefonu zaten birbirine bağlı. E, WeChat isimli bir uygulama, siz bir WeChat isimli uygulama zaten sizin aslına bakarsanız e, cep telefonu üzerinizdeki kimlik kartı gibi her türlü sizin alışveriş verinizden e, değiştirmenize kadar ya da yaptığınız hani o bağlamda yaptığınız aramalardan e, eğilimlerinize kadar, e, bulunduğunuz konum, ne bileyim hani çalıştığınız işler, harcamalarınız, her şeyi mesela WeChat ve buna benzer programları da kullanarak ve her tarafa da adamlar kamera sistemi döşemişler ve farklı sensörler var. Bu bağlamda bütün verileri alıp işleyip e, sizin bir tehdit unsuru olup olmadığınızla alakalı, e, bunu e, ulusal güvenlik noktasında ya da uluslararası güvenlik perspektifinde değerlendirip değerlendirmemesiyle alakalı e, Çin yönetimi e, detaylıca kullanabiliyor. İşte bakın bu bağlamda e, mesela bir şehir düşünün iç güvenlik anlamında. Yani bölgesel olabilir, şehirsel olabilir. E, bunu e, hani pilot bölgelerdeki uygulamalar başarıya ulaştıkça uluslararası arenaya, arenaya da taşınabilir. E, bu bağlamda kameralar, e, bütün cep telefonlarından otomatik alına, olarak alınabilecek veriler, Yani mesela hani şu an cep telefonunuza yüklediğiniz birçok uygulama sizin diğer uygulamalardaki bazı iletişimlerinizi, hamlelerinizi, tercihlerinizi e, okuyabiliyor ve bunları asıl veri tabanlarına gönderebiliyor. İşte bu bağlamda cep telefonları, öte taraftan dronlar, kamuya açık veriler, kamusal veriler, hani kamuya açık olmayan gizli nitelikteki kamusal veriler. Öte taraftan sizin yine e, bölgeye yerleştirdiğiniz sensörler, diğer çevreden toplayabileceğiniz çevre verileri ve diğer veriler, bunların hepsini topladığınızda ve buna e, yapay zeka ve makine öğrenmesi perspektiflerinden e, bir akıl ve bir e, model, e, senkronize bir sistem e, kurguladığınızda bunu e, iç güvenlik anlamında emniyet ve asayiş için, enerji modellemesi için, enerjiyle alakalı risklerin analizi için, göç politikalarınızda çevreyle alakalı riskler için, afet ve acil durum planlamaları ve yönetimi için, yani şöyle söyleyelim, mesela sizin bu, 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 bu bağlamda topladığınız bütün verileri e, şehir ve imar planlarınıza yükleyip e, hava durumu süreçlerini de e, bu sürece entegre edip, mesela dün biliyorsunuz bir e, deprem tatbikatı oldu Türkiye genelinde. E, bunu siz komple ülke geneli için simüle de edebilirsiniz. Yani mesela afet ve acil durum planlamasını bu bağlamda e, simülasyonunu yapıp ona göre riskli bölgeleri ter, belirleyebilirsiniz. Bu, bu da iç güvenlik perspektifinde gereken bir husus. Öte taraftan sahil güvenlik, sosyal analizler, sağlık, siber güvenlik, birazdan hocamız bahsedecek sanırım. E, sınır güvenliği, terör kaçakçılık, trafik, K B R N gibi e, birçok alanda, iç güvenlikle alakalı birçok alanda bu kullanılabilecek bir argüman olarak karşımızda duruyor. Yani e, birkaç örnek daha vermek istiyorum bu tabloyu geçmeden. Yani şöyle söyleyelim, mesela Türkiye birçok göçmeni, birçok mülteciyi barındıran bir ülke. E, ve gelen mültecilerin görebildiğimiz kadarıyla yani yarıdan fazlası akıllı telefon kullanıyor. Kullandıkları akıllı telefonlarla senkrone olan ve akıllı telefonlardan mülteciyi tanıyan e, bir yapay zeka sistematiğiyle e, mültecilerin hem daha verimli bir şekilde Türkiye'deki entegrasyonunun, eğer entegrasyon sağlanması hedefleniyorsa sağlanması konusunda e, entegrasyon sağlanması istenmiyor. Türkiye için bir risk olarak e, ihtiva edebileceği, hani Türkiye için bir risk ihtiva edebileceği düşünülüyorsa da sınır dışı edilmesi ya da e, ülke içinde takibiyle alakalı birçok farklı algoritmalar geliştirilebilir. Yani bu aslına bakarsanız hani bölgesel anlamdan tutun daha üst düzeyde ulusal e, bir iç güvenlik sürecinin e, yönetilmesiyle alakalı bir argüman olarak kullanılabilir. Mesela A B D iç güvenlik yapay, yapay zeka programları e, olarak e, bir, hatta bu bağlamda geniş kapsamlı bir ajans ve müdürlük dahi oluşturmuş durumda. E, mesela duyarlılık analizi yapan bir birimi ve merkezi var.
E, Siber Güvenlik Ajansı var ve Siber Güvenlik Ajansı dahilinde e, yapay zeka kullanarak siber tehdit göstergeleri, savunma önlemlerinin gerçek zamanlı değişimi ve kişisel otomatik tanımlanabilir bilgiler süreçlerini yorumlayan bir sistem kurmuşlar. Öte taraftan Ulaştırma Güvenliği Ajansı var. Bakın yani böyle bir ajansı yapay zeka destekli olarak kurmuşlar ve e, ulaştırma güvenliğini de bu bağlamda e, kontrol etmeye çalışıyorlar. Bu bağlamda hani bu ilgili her maddeyle alakalı sayfalarca raporları var. E, elde ettikleri sonuçları e, paylaştıkları. Özellikle göçmenlere yönelik e, hani iltica metni analizi, sonuçta Amerika'ya iltica edilecekse bu bağlamda hazırlanan metnin yapay zeka ile değerlendirilmesi ve bu değerlendirmeye bakarak e, gelen mültecinin e, analizi, yani tehdit unsuru oluşturuyor mu oluşturmuyor mu e, gibi durumları analiz eden biyometrik kayıt aracı, parmak izi başarı maksimizasyonu, bazı alanlarda biz de kullanıyoruz bunları. Bu arada onu da vurgulayalım. Öte taraftan sahil güvenlik, gümrük ve sınır koruması gibi hususlar, mesela taşınabilir gözetleme, elektrooptik, kızılötesi radar, bunların hepsinin entegre edildiği bir sınır güvenlik mekanizması gibi hani hepsinin bütün verilerin, hani farklı birimlerin işlediği verilerin e, aynı tabanda, aynı yapay zeka mantığıyla entegre kıyaslanarak yorumlandığı bir model üzerine A B D'nin çalıştığını biliyoruz. İşte şimdi biz de bu bağlamda aslına bakarsanız yine bu bağlamda e, ortaya koyulan birçok farklı veriyi bir araya getirerek, e, birçok farklı veriyi eş zamanlı uygulayabilerek e, birçok sorunumuzu çözmeyle alakalı daha akıllı sistemler kurgulayabiliriz. Yani mesela örnek verelim, temiz şehir planlaması ile alakalı bir şey oluşturulabilir. Çevresel e, endüstri verileri, çevre verileri, e, atık toplama verileri, bunların hepsi birleştirilerek gerçekten çevreyi kirletiyor muyuz, kirletmiyor muyuz? Çünkü mesela e, ben e, açıkçası Gönen Balıkesirliyim, Balıkesir Gönenliyim. E, mesela e, Balıkesir Gönen'de e, birçok e, hani tamam Çevre Bakanlığı bazı alanlara denetliyor ama e, yapılan denetleme süreçleri başlayana kadar e, birçok bu veriyle oynandığını da biliyorum. Yani buna bizzat şahit oldum. E, yani havayı, toprağı, suyu kirletiyorlar. Lakin bunu kirletmiyormuş gibi düzenleyebiliyorlar. Yani siz her türlü önlemini almanıza rağmen. Ama yapay zeka ve anlık sürekli bu süreci denetleyen mekanizmalar oluşturulursa e, hani daha temiz bir şehir planlaması kurgulanabilir. Yapay zeka ile bu sağlanabilir. Az önce bahsettiğim gibi afet simülasyonları ve dinamik acil durum yol planları oluşturmayla alakalı ve bunun bilgilendirilmesiyle alakalı. Hatta bu bilgilendirme süreçlerinin, bakın aşağıda vatandaşları görüyorsunuz, insanları görüyorsunuz. Ee, Mobil e, sistemler kullanılarak e, bu bilgilendirme süreçlerinin ne kadarının e, kaç kişi tarafından e, dikkate alınarak takip edildiğini analiz edebilirsiniz. Suça yönelim endeksini belirleyebilirsiniz. Birçok farklı e, mahalledeki eğitim seviyesinden gelir seviyesine kadar e, birçok farklı veriyi de entegre ederek çok daha derin sosyal analizler yapabilirsiniz. Mesela şu an Google bunu e, yapmaya başladı. Az yakıt sarfiyatlı trafik önerilerinde bulunuyor biliyorsunuz Google haritalar. E, buna benzer sistemi siz yani mesela şehri siz Google'dan daha iyi tanıyabileceğiniz için sonuçta daha fazla veri çekiyorsunuz. E, Google'dan daha başarılı, Türkiye'de bazı şehirler için daha az yakıt sarfiyatlı trafik önerileri gerçekleştirilebilen bir sistem kurgulanabilir. Mesela X caddesi sakinlerinin huzur indeksi hesaplanabilir ve buna yönelik bazı öneriler geliştirilebilir. Ee, X caddesinde bakın caddeye inmemin sebebi mahalle olarak yapmıyorum bu analizleri. Yani veri alabildiğiniz ölçüde şehirsel anlamda da yapabilirsiniz. Caddeye, sokağa kadar indirebilirsiniz. Mültecilerin devlete bağlılık indeksini analiz edebilirsiniz. Suçlu taramasını daha kolay yaparsınız. Ee, ki Çin mesela örnek vereyim. E, kamerayla erişemediği alanlarda dahi bunu yapabiliyor. E, mevcut kurduğu sistemler dahilinde. Bölgesel enerji güvenliği noktasında üretim, nakit, nakil, fiyat, market gibi bütün süreçlerde e, süreci daha rahat yönetebileceğiniz bir mekanizma kurgulayabilirsiniz. K B R N savunma sistemi, alan savunma ya da bir bölgeyi koruyacaksanız ya da sınır savunma sistemini bu bağlamda e, kurgulayacağınız modellerle e, geliştirebilirsiniz. E, Yani tabii bu bağlamda şunlara da ihtiyacımız var. Hukuki altyapı e, henüz yapay zeka noktasında neler yapılabileceğiyle alakalı. Yani çok fazla açık kapı olduğu için hukuki altyapının da daha e, geliştirilmesi gereken çok şey var. Hukuki altyapının e, bir yeniden gözden, yani sürekli güncellenerek daha doğrusu gö- e, gözden geçirilmesi gerekiyor. Teknolojik kabiliyetlerimizin arttırılması, finansal kabiliyetlerimizin arttırılması, e, daha üretken bir toplum e, haline gelinebilmesi, hep daha çok veri, hani bu Internet of Things dediğimiz e, yani daha fazla internete bağlı veri alınabilen cihazların daha fazla yaygınlaşması, e, daha da akıllanan cihazların e, her yere yaygınlaşıp olması ve bu verilerin hepsinin e, sistematik bir şekilde aynı ortamda kullanılarak analiz ediyor olabil, analiz ediliyor olabilmesi ve haliyle de daha da şeffaf hale gelen, daha da dijitalleşen bir e, devlet sistematiği ve kamusal düzene bu bağlamda ihtiyacımız var. Benim e, sunumum bu kadar hocam.